Evet, kapanmayacak yaralar, unutulmayacak acılar, yüreğimize mıh gibi kazınan dramlar, çifte afetin sembolü olmuş isimleri, anları paylaşacağız şimdi sizinle. Dileğimiz ortak. Yitip giden canlarımıza rahmet ve geride kalanlara hepimize sabır.
Cebinizde ne var?
Bisküvit var, yiyemiyorum. Dünden beri yiyemiyorum. Çocuklarıma verecektim.
Bisküvi çocuklarınıza mı verecek?
Evet. Kimse çıkmadı. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Cebinde bisküviyle günlerce enkaz başında nöbet tuttu. Ama olmadı. Umut yerini yasa bıraktı. Çocuklarının yiyemediği o bisküvi milyonların boğazına takıldı.
Kaç yaşındaydı çocuklarınız?
Birisi on beş, birisi on üç, birisi iki buçuk yaşında.
Beton yığınlarının arasında mucize bekleyen Şerif Ölmez dünyanın en acı romanını yazdı.
Öldü mü kaldı mı bilmiyorum. Dört kişi bir evdeyiz.
Kimler var?
Çocuklarım, çocuk bir de hanım.
Ailece yattıkları günün sabahına kimsesiz uyanmıştı.
Dünden beri yiyemiyorum. Çocuklarıma verecektim.
Bisküvi çocuklarınıza mı verecek?
Evet. Kimse çıkmadı.
Kalbindeki yasa dayanamadı. Bisküvili Şerif amca bu dünyadan ayrıldı.
Şerif amca hayatını kaybetmeden önce yakınlarına beni en küçük oğlum Oktay ve eşimin yanına gömün diye vasiyet etmişti. Yakınları, sevenleri de o vasiyetini yerine getirdi.
Evlatta tüm vücudun gidiyor. Kalbin gidiyor, ciğerin gidiyor. Elini tuttum, yüzünü tuttum. Ama elimden gelen başka bir çare bulamadım yani.
Enkaz altında son nefesini veren evladının elini tutan Mesut Hançer, afetin en acı simgesi olarak hafızalara kazındı.
Elleriyle kazıyarak çıkardığın enkazdan o kızımı o toprağa kendi eliyle koymak daha kötüymüş. O kelime anlatılmaz.
Bugün yine biricik evladının mezarı başındaydı.
İki sene oldu işte bugün. Evet. Ama işte ateş hiçbir zaman sönmüyor. Daha beter şey oluyor, alevleniyor yani.
Yani hepimizin ömrü kelebek gibi gelip geçiyor.
on dokuz yaşındaki Taha Duymaz'ın en büyük hayali aşçı olmaktı.
Ben de hani yarına kadar kalır mıyım, ölür müyüm onu bile bilmiyorum. Ve az yaşayacağımı düşünüyorum.
Ekipler Taha Duymaz'ın enkaz altında kaldığı noktada çalışmalarını yoğunlaştırmıştı ve maalesef kötü haber bugün geldi. Taha Duymaz ve kardeşi Meleğin cansız bedenine ulaşıldı.
Hayalleri de onunla birlikte moloz yığınının altında kaldı.
Hatayspor'un Ganalı futbolcusu Christian Atsu çifte felaketten önce takımdan ayrılma kararı almıştı. Maçın son saniyesinde galibiyeti getiren golü atınca gitmekten vazgeçti.
Hatayspor'un futbolcusu Christian Atsu cennetten bir köşe vaadiyle satılan ve işte bu hale gelen Rönesans Rezidans'ın dokuzuncu katında oturuyordu. Enkaz altında kaldı.
otuz yaşındaki futbolcudan geriye kaderini değiştiren son gol sevinci kaldı.
Yardım istiyoruz, yardım. Nasıl yandığımızı bilemedik deprem anında. Başımıza taş düştü. Yardım gelsin istiyoruz lütfen. Çadır istiyoruz, yardım istiyoruz, su istiyoruz. Ne varsa.
Ağlama.
Bu küçük kızın gözyaşları milyonların yüreğine aktı. O ağladı, yürekler kanadı.
Gerçekten çok kötü bir manzara var burada. Duygularımızı...
Gaziantep'te bir minibüse sığan hayatlar afetin en ağır dramını yaşattı.
Burası Atalar Köyü. Çoluk çocuk on beş kişi bu küçücük arabanın içinde kalıyorlar.
Uyuyamıyor, sabaha kadar oturuyoruz.
Üşüyor musunuz?
Üşüyoruz, evet. Evimiz bir şeyimiz kalmadı. Çocuklarımız donuyor sabah.